Günaydın ve hayırlı sabahlar sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi saat sekiz civarı. Suyla yaşama vakti tam otuz sekiz saat oluyor. Yani bir buçuk gün. Yani bir buçuk gün sırf su içtim. Ve şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle biraz hani size böyle yorgun gibi gelebilirim ama aslında yorgunluktan değil, böyle çok bir meditasyon durumda gibiyim sanki. Yani trans durumdayım. Kendimi biraz öyle hissediyorum. Böyle çok hafif, böyle hiç sanki üzerimden her şey gitmiş gibi bir şekilde. Evet, tabii yani şimdi halsizlik dersek, şimdi e, vücuden e, fiziken böyle çalışmaya kalksam tabii e, herhalde kendimi halsiz hissederim. Şu an yani halsiz hissetmiyorum çünkü vücuden çalışmadığım için. <clears throat> Hani mesela şu an e, ne bileyim yirmi otuz şınav çekebilirim yani öyle bir durumdayım. <clears throat> Evet. Dün gene biraz baş ağrısı başlamıştı. Ve bayağı bir yorgunluk bastı birdenbire. Akşam böyle saat dokuz, dokuz, dokuz buçuk civarı bir yorgunluk bastı. Ben bilgisayarın önünde işimi yapıyordum, programlarımı yazıyordum. Ondan sonra dedim her şeyi bıraktım ve dedim tamam meditasyona geçeyim bari. Yani zaten konsantre olamıyordum yorgunluktan. Ve işte böyle yatay şekilde ben zaten çalışıyorum. Bir kere göstermiştim bir videoda. E, meditasyona geçtim. Ve çok iyi, hani çok hızlı bir şekilde, normal daha uzun sürdüğü bir zaman olduğu halde aslında yani dün hızlı bir şekilde bayağı meditasyona geçebildim. Yani her şeyi bırakıp, bütün aklımdaki her şeyi bırak-, bırakabildim. Ve, e, çok daha kısa bir zamanda hani ben buna şey diyorum, hani uzayda yer çekimi olmadı mı insan uçar ya, öyle bir duruma geliyorum ben meditasyonda. Çünkü bütün, e, vücudu, vücuduma karşı bütün hissi kaybediyorum. Yani vücudumu hissetmemeye başlıyorum.
Ee, evet, öyle bir duruma çok kolay, çok daha rahat gelebildim bu sefer. Kendimi çok iyi e, hissediyordum. Yani çok iyi, güzel hislerle. Böyle iki saat civarı, iki üç saat civarı böyle meditasyonda uyuyakalmışım. Çok güzel bir uyku uyumuşum. Ve çoktan beri olmayan bir arada bayağı rüyalar da gördüm ve e, hani bizim karabasan dediğimiz böyle cinle alakalı böyle bir e, rüya da vardı arada. Sanki daha içimdeki bazı e, kötü enerjileri, enerjilerin böyle e, işte daha dışarı çıkması, onları yok etme gibi bir mesele oldu herhalde. Evet ama çok iyi uyudum yani. Sabah saat e, yediyi çeyrek geçe uyandım. Gene sabahleyin su, kurkuma ve limon, biraz limon içine sıkıp bir bardak onu içtim. Evet ve şimdi içtikten sonra bu videoyu yapmaya başladım ve kendimi çok iyi hissediyorum. Bakalım gün daha uzun. Bugün daha kendimi nasıl hissedeceğim? Evet arkadaşlar. Size iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.